Sevgili kardeşlerim, koca nikah kıyıldığı zaman hanımına mehir vermesi gereklidir. Koca hanımına mehrini vermedi. Kadın hanımı vefat edecek olursa burada o kadının mehrinin durumu ne olacak diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, o kadının kocadaki olan o mehri miras olarak kalacaktır. Yani o koca o ölmüş olan kadının hanımının mehrini ayıracak ve o kadının mirasta ne kadar malı varsa o mal içine konulacak. Ve burada diyelim ki o kadın vefat etti, geriye varisleri kimdir? Varisleri kocası varsa kocası, çocukları olduğu için çocukları varsa malın dörtte birini alır. Çocukları yoksa malın ikide birini alır, yarısını alır. Ve burada kocanın durumu bu şekilde. Şimdi burada çocuklar var ise, çocuklar erkekler iki ise kız bir ise alır anneden. Eğer ölenin anne babası da hayatta ise onlar da altıda bir hisse alır. Demek ki o mehir, kocanın hanımına vereceği vermediği o mehir miras olarak kalır. Ona göre koca onu vermesi gereklidir ve o da varisler arasında taksim edilmesi gereklidir sevgili kardeşlerim.